Herkese selam, merhabalar canlarım benim. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Ya yorumda yazan bir tane <laughs> Ay, bir abi yazdı. Yani ne zaman diye Rusça diye baksa diye kimse izlemiyor. Evet, Rusça birkaç kişi izleyen var Rusya'dan, yani çok tanıdıklarım zaten. Ama izleyenim olur yani, inşallah olur. Ama Rusça daha çok anlatıyorum aslında, güzel. Ve Türkçe'de baktığım için kafam karışıyor. Bazen Rusça'da kelimeyi unutuyorum. O da var ama ana dilim Rusça. O yüzden yani daha çok şimdi Türkçe alıştım yani bakmaya. Evet. Şöyle indireyim. İskambil falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum, içimden inanarak açıyorum. Kova burcuna, Kova burcu. Çok dikkat edin sağlığınıza. Çok yorgunsunuz. Beyin yorgun, beden yorgun. En çok beyin. Yani Kova burcu şöyle diyor. Beni böyle bir sessiz bir yere bıraksanız. Yani 3 gün orada kalayım, kimse olmasın, beni kimse rahatsız etmesin. Öyle bir durumdasınız yani. Yollar var, yollar. Yol gözüküyor. Bir de aktarmalı yol olacak. Yol, yani bir cesaret edeceksiniz. Cesaret yani.
Yani gideyim mi gitmeyeyim, gideyim mi gitmeyeyim böyle şeydesiniz. Ama sonunda açılıyorsunuz, yola gidiyorsunuz. Yola gitmek isteyen, taşınmak isteyen, yani yol işte, yol, uzak bir yol gözüküyor. Yani yurt dışı şart değil. Yani uzak bir yol. Yola gidiyorsunuz, yol var. Yani rahatlama var. Rahatlıyorsunuz, rahatlıyorsunuz. Yani ne demiştim? Beni bir yalnız bırakın, bir 3 gün bir kendime geleyim diyorsunuz. Böyle yorgunsunuz yani. Yük var, çok yük. Yani yük. Evet, hanımlar, hanımlar. Böyle bir kart açılım açıldı. Yani böyle kart gösteriyor. Birine böyle çok, yani size birisi ilgi göstersin mesela. Yani ilgi gösteriyor size. Ama siz de hoşlanıyorsunuz yani. Bak fazla geldi kart, neyse kalsın. Hoşlanıyorsunuz ama kabuğuna çekiniyorsunuz. Korku var sizde. Canın yanmış önceden, geçmişte önceden canınız çok yanmış, korkuyorsunuz. Korkuyu aşacaksınız. Artık cesaret var. Cesaret, risk var. Risk. Cesaret, hepsini aşıyorsunuz hanımlar. Kalabalık insanlar var. Tanışma çıktı. Çok tanışma, sosyal anlamda da var yani tanışma. Eğer çevreniz varsa daha çok çevrenizde güzel sohbetler, güzel bir şeyler öğreneceksiniz. Şey çıktı, faaliyetlere gireceksiniz. Mesela kurslara. Böyle değişim var. Baharda, hani baharda kan kaynıyor ya. Bir de beyin daha çok çalışıyor. Yani kışın bizde öyle diyorlar yani. Bizim memlekette öyle diyorlar. Kışın biz çalışıyoruz, koşuşturmadayız, soğuktu, anlamıyoruz böyle ama bahar gelende kan kaynıyor. Daha çok artık düşünüyorsunuz, artık farkında varıyorsunuz, beyin çalışıyor ve artık aşıyorsunuz her şeyi. Bak bütün kötülükler, bütün kötü insanlar zaten sizin hayatınızdan gidiyorlar. Yani zaten siliyorsunuz. Önce hani anlamıyordunuz, farkında değildiniz ama şimdi her şey farkında varıyorsunuz. Kim yalan konuşuyor, kim doğru konuşuyor hepsini bileceksiniz. Uzak duracaksınız kötü insanlardan. Yalanlar da var, böyle çok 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 oldu. Şimdi çiftler çıktı şimdi böyle. Bir çiftler.
Önceden bir barışma oldu. Sonra şans verdiniz. Şans. Şans boşuna gitti. Boşuna bir şans verdiniz. Yani ikinci şans verdiniz. Ama boş geçti. Yani ben ona artık söz verdi. Mesela bir daha yapmayacağım, bir daha yalan konuşmayacağım. Şans verdiniz. Bir daha ayrıldınız. Ama şimdi sizde çiftler. Yani herkes ikinci şansı hak eder derler ya. Ama üçüncü şans da geldi. Şans isteyecek sizden o kişi. Bir daha şans isteyecek. Ama bu da size kalmış. Affedecek misiniz, affetmeyeceksiniz. Kart göstermedi ama. Açılım güzel aslında. Neyse ben devam edeyim. Önemli devam. Beylere söylüyorum şimdi. Beylerde sıkıntı maddi. Maddi sıkıntı çok. Bakın maddi dediniz de sağ elim kaşınmaya başladı. Şöyle başıma süreyim. Ben de öyle yapıyorum, bilmiyorum. <laughs> Batı inancı gibi bir şey yani. Elim kaşınanda sağ hemen başıma sürüyorum böyle. Başıma böyle saçıma sürüyorum. <laughs> Maddi sıkıntı var sizde. Maddi problem şu an. Borç var, borçlar var. Yani sıkıntı borç, para. Borç hem de veremiyorsunuz, size de veremiyorlar karşılıklı. Bir üzücü haber aldınız önceden sizinle ilgili. Yani sizinle hayatınızla ilgili üzüntüler, ağla. Kim demiş? Hani erkekler ağlamaz, erkekler ağlar. Gözyaşınız var, çok gözyaşınız var. Bir de maddi olarak sizi biriler kandırmış. Çok kandırmış, parayı alamadınız. Devam edelim. Hanımlar. Ya bak hala da darbe var ya. Ya hala da darbe. Darbe, geçmişten darbe. Bir daha darbe duyuyorsunuz. Darbe duymak şöyle. Yani illa demiyorum sevgiliden darbe aldınız. Genel söylüyorum. O darbeleri yine duyuyorsunuz. Bak duyuyorsunuz ama.
Geçmiş bir daha geri dönüyor. Kovalar, bazı hanımlar geçmişi çok konuşur. O neden biliyor musunuz? Psikolojik sorunu olduğu için psikolojik bu. Bu psikolojik olan bir hanım çıktı. Psikolojik çok geçmişi konuşuyorsunuz. Bir daha bir şey duyuyorsunuz o geçmişten darbeleri, yani size yaşadığınız, yani size kötülük yaşattılar. Bir daha duyuyorsunuz, bir daha kafayı takıyorsunuz. Kalbinizde bir görüşme var. Görüşme. Görüşme kartı çıktı. Biraz geç olacak. Soldan olduğu için kart. Görüşme, niyetin görüşme ise biraz geç olacak. Çünkü sağdan değil kart. Sağdan göstermedi. Beylere bakalım. Beyler. Bakın sıkıntılar. Bak sıkıntılar maddede var ya. Bak. Bir de ev gözüküyor. Borç mu şey ettiniz? Eve mi, ipoteke mi bir şey yaptınız? Ya da evle hani birliktediniz, tam tamamlayamadınız. Evle ilgili de oldu. O hani geçmişte. Şimdi bak sevinciniz var. Evde seviniyorsunuz. Bir an bir şey değişecek. Yani bir an değişiyor her şey. Yani bir an her şey değişiyor. Ve ilerleme olacak. Yani ilerleme olacak. Bir de kalbinizde hani sıkıntılar, hepsi sıkıntılar sevinçle olacak. Bak evde sevineceksiniz. Bir an değişecek. Yani hayat sürprizlerle dolu demiştim ya. Yani kararsal olmayacağız. Gün doğmadan neler doğar. Hani derler ya. Aynı onun gibi olacak. Gün doğmadan neler doğar. Bir an bir şey değişiyor öyle ve sevinç gelecek evinize. Seviniyorsunuz. Evet. Evet. Bakalım. İki arkadaş bir şey planladınız. Plan yani yaptınız. Biz bunu böyle yapacağız. Plan var şu an. Ama bir şey gözükmüyor. Ama planladınız yani. İki kardeş ya da iki arkadaş çıktı.
Yani bunu genel söylüyorum. İş yeri mi açacaksınız? Yola, uzak yola mı gitmeye düşünüyorsunuz? Ama bir plan kurdunuz şu an yani. Ama bir şey yok yani, adım yok. Herhalde cesaret yok. Yani cesaret derken risk etmeye yani korkuyorsunuz. Risk etmeye. Öyle çıktı. Risk edeceksiniz aslında. Ama risk edemiyorsunuz. Bakın bak çiftler yine geldi. Gördünüz mü? Aynı kart yine geldi. Bakın. Kime şans şey ettiniz? Hani söylemiştim ya. Çiftler yine geldi. Bir de sağdan geldiler. Sağdan yani şans olacak. Yani bu üçüncü şans. Yani üçüncü, dördüncü öyle. Yani bir barışma, ılımlık çıktı kart. Barışma kartı, ılımlı. Sürpriz gelişmeleriniz var. Yani şöyle, o kişi diyecek ki ben bir daha yalan konuşmayacağım. Ben bir daha onu yapmayacağım. Ben misal hani atıyorum, benim böyle bir kötü alışkanlığım daha olmayacak. Söz verecek yani. Söz size verecek. Ama karar size kalmış. Yani o sizin elinizde. Bir hasta yakın işte bir hastalık yani duyacaksınız. Yani üzüleceksiniz. Birinin ağır hastalığı, hastalanmış duyacaksınız, üzüleceksiniz. Sevinciniz var. Sevinç çıktı, sevinç kartı. Ne niyet tuttuysanız inşallah sevinçli olur, inşallah. Evet. Bakın. Çok güzel. Hep barışma kartları geliyor. Bir de aranızı bozan bir kadın var. Aranızı bozan. Aranızı bozan, kötü arkadaş. Bak ben hep falda söylüyorum. Herkese söylüyorum hani. Herkese anlatmayın her şeyinizi. Bak bunu herkese söylüyorum. Yani size de söylüyorum. Her şeyi anlatmayın yani. Aranızı bozan kadın, ihanetler de olmuş. İhanet olmuş ve siz öğrendiniz ama sesinizi çıkarmadınız.
Ve o kadın şu an tek. Daha sizin hani sevgilinizi, hani önceden sevgiliniz mi, eşiniz mi işte ihanet etti sizi. O kadın şu an yalnız. Onun da ayrıldı. Onda daha yok o. Ama bak barışma kartı çıktı size. Yani bu barışma kartı genel. Bu barışma kartı sevgilinle de olur. Yakın arkadaşla barışma olur. Akrabayla olur. Barışma kartı çıktı. Güzel. Zafer kartı çıktı. Yalnız, yalnız <coughs> kovalara söylüyorum. Ayrılmışsınız. Yeni aşk çıktı. Size ayrılmışlara söylüyorum. Aşk kapınıza çalıyor. Hem de en yakın zamanda. En yakın zamanda bir de zafer var. Ne niyet tuttuğunuz zaferle. Zafer kartı çıktı. Bunu da ilk defa, bakın ilk defa böyle bir falda çıktı. Bir anda iki kişiyi sevebilir mi? İki kişiyi seven birisi var. İki kişi ne onu yani ne ondan vazgeçiyorsunuz ne ondan, ikisinden. Yani şey oldunuz böyle, yani diyelim ki bu geçmişteydi, bu da yeni. İkisinden de vazgeçmiyorsunuz. Ama size söyleyeyim. İkisi de olmayacak. İkisi de sizinle olmayacak. Yıldızlarınız barışmayacak. Yıldızlarınız uyuşmayacak. Ve sizi farklı bir insan çıktı. Başka bir kişi çıkacak karşınıza. Şu an ikisini idare eden, onu hem hanımlara söylüyorum hem bayanlara. İkisini birden idare ediyorsunuz. İkisi de olmayacak. Bambaşka kişi çıkacak karşınıza. Hayret, böyle falda ilk defa çıktı. İkisini birden sevmek. Evet. Yasak ilişki çıktı. Yasak ilişki. Evli kişinin aşkı çıktı. Şimdi kovalara söylüyorum. Eğer ben onu tanımıyorum böyle birini diyorsunuz. Ben böyle bir şey yaşamıyorum diyorsunuz. Yani evli bir kişi sizden hoşlanıyor. İlla demiyorum seviyor sizi. Sizden çok hoşlanıyor. Evli bir kişi. Ama dikkat edin. Niyeti kötü sizinle ilgili. Ha, hoşlanıyor. Yani ama olabilir, hoşlanabilir ama niyeti kötü. Niyeti kötü, sizi yani anladınız artık. Değil mi? Hani söylememe gerek yok. Dikkat edin. Niyeti kötü.
Bekarlara söylüyorum, ayrılmışlara söylüyorum. Kim nişan attı önceden? Nişan, söz. Bir kadın yüzünden, kadın. Ama sevgili değil. Aileden. Ya onun ailesi ya da sizin aileden. Bir birleşme var. Evde bir önemli bir konuşma olacak. Birleşme olacak. Böyle oturup karar vereceksiniz. Kim nişan attı? Söz. Söz ya da nişan. Bak devlet işi çıktı. Bakın hemen hızla hemen olacak. Devlet kapısı çıktı. Yani mesela evrak verdiniz, bir şey yaptınız, bir şey bekliyorsunuz. Hemen hızla gelecek size cevap güzel. <clears throat> Yolla da ilgili de olabilir. Güzel haber. Sevgilinizden haber gelecek size. Şu an konuştuğunuz yani küsme, ufak bir küsme. Yani ufak küsme oldu ya aramız limoni. Yani büyük değil yani. Ufak tefek. Ondan haber gelecek size. Bakın gözyaşlar dinmiyor hemen. Bir daha iş. Bak hem gülüyorsunuz hem şey ama kalbiniz hep ağlar. Gözyaşınız var. Ne yaparsanız yapın gözyaşı kaldı burada. Kalbinde kaldı gözyaşı. Bir de iki kişi sizi çok üzdü önceden. Bak dikkatli olun. İki kişi düşman çıktı. Siz onları tanıyorsunuz. Çok iyi tanıyorsunuz. İki kişi. Dikkat edin. Onlarla hiç uzak durun. Yani size hani sizi iyi olmanızı istemiyorlar. Anladınız mı? İki kişi, siz onları tanıyorsunuz. Hani her zaman söylüyorum. Tanıyorsunuz nasıl? Ve yolda gittiğiniz, merhabalaştığınız kişiler. Anladınız mı? Uzak yol gözüküyor. Uzak yoldan haber çıktı. Bak tartışma var. Tartışma. Tartışmayla Bak hem tartışma hem barışma. Bak hem tartışma hem barışma. Tartışarak önce şey. Mesela barışmaya gidiyorsunuz değil mi? Diyorsunuz sakin olacağım. Hiçbir şey konuşmuyor. Birden tartışma olacak. Ama Kova burcu çok tartışmayı sevmez. Yani karşı taraf tartışma başlar. Ama sonra tatlı tatlı sakin bitecek. Ama tartışmayla olacak konuşma, barışma. Bir de para çıktı. Kısmet, para, para yükselme, kısmet. Kısmet de olur tabii ki. Kısmetse hani derler işim olur kısmetse. Kısmetse hayırlı işim olur. Yani genel söylüyorum. Son kart güzel çıktı canlarım benim. Bu kadar Kova burcu. Öyle içimden baktım ki bir de sen son kart bitende çok korkuyorum kötü çıkmasın. Böyle haftaya görüşmek üzere. Öpüyorum sizi. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, mutlulukla kalın. Hoşça kalın.